We have an Olympic class marksman running wild.
yirmi beş yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç vizyon hafta sonunda en çok neler izlendi? İzleyici en çok hangi filmleri sevdi? Hep birlikte vizyona girdiği ilk hafta sonunda en çok izlenen filmlere göz atalım.
Somebody trained him, somebody loved him, somebody sold him that gun. We find them, we find our guy.
Katili Yakalamak. Film arkasında iz bırakmayan azılı bir seri katilin bulunması için uğraş verilen F B I soruşturmasında yer alan genç dedektif Eleanor'un başından geçenleri ele alıyor. Katili Yakalamak ilk hafta sonunda bin üç yüz doksan beş kişi tarafından izleniyor.
You making any progress?
Well, I'm here.
Are we dead?
Probably shouldn't go out there looking like you do.
This region's most popular creature is known as a dog.
They're perfect. We'll change into them.
Uzay Köpekleri.
There are aliens among us.
It looks like he has some live specimens for us.
U F O avcılarından kaçmak için köpeğe dönüşen üç uzaylının bir aileden yardım alarak gezegenlerine dönme çabasını konu alan film, ilk hafta sonunda dört bin iki yüz altmış beş kişi tarafından tercih ediliyor.
Captain, I've got an idea.
Go for it. Okay, everyone, hold on.
The Demeter, on charter from Romania to London. Shipping private crates. Contents unknown. Out at sea with no land in sight.
Dracula, Son Yolculuk. Bram Stoker'ın ünlü eseri Dracula'nın The Captain's Log bölümünden uyarlanan film, Londra'ya özel bir kargo taşıyan Demeter adlı gemide yaşanan olayları konu ediniyor.
We call him Dracula.
Dracula Son Yolculuk ilk hafta sonunda dört bin altı yüz seksen bir kişiyi salonlara çekiyor.
Did you see the size of that bloody thing?
I want to kill the cursed thing.
He is on this ship, which means we will never leave it.
The devil is real. May God have mercy on us all.
Efsunlu üç Muska. Film bir ruh sağlığı merkezinde kaybolan kadın hasta bakıcıların haberini yapıp olayı araştırmak için bu merkezde hasta bakıcı olarak işe giren gazeteci Ebru'nun hikayesini anlatıyor. Efsunlu üç Muska ilk hafta sonunda altı bin dokuz yüz altı kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Bu kadını nereden bulabilirim biliyor musun?
Who do you think the best driver is?
Probably Rory.
I would dust him in a lap.
Jan.
All you do is play video games with some crazy dreams of racing cars.
Dad, you're the one that told us to always do something we love.
Gran Turismo.
Look around.
Martin Brown'un olağanüstü oyun yeteneklerini kullanarak profesyonel bir araba yarışçısı olma hayallerini gerçekleştirmesini konu alan film, ilk hafta sonunda on üç bin dört yüz on altı kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
You could die.
I know this track. I've raced it a thousand times.
That's what I'm talking about!